Anahtar teslim 2+1. 85 metrekare, 2 banyo, şehir manzarası. Konum: merkeze 800 metre, plaja 2 kilometre, AVM 500 metre, havaalanı 40 kilometre. Sosyal olanaklar: açık havuz, çocuk havuzu, sauna ve jacuzzi, spor salonu, oyun odası, çocuk parkı, barbekü alanı. Tamamen eşyalı, beyaz eşyalar dahil, 7/24 kamera ve güvenlikli sitede, Alanya Oba bölgesinde, sakin, merkezi, aile ve yatırım için ideal. Detay ve randevu için Pro Homes Alanya Emlak'a ulaşın.